Bir ifade. Birçok kimse hala sakal, cübbe gibi şeyleri ne yazık ki dinle alakalı bir şey zannediyor. Şuna bakmamız lazım. Müslümanların uyması gereken peygamberimizin bir sünneti varsa, sünnet de ne demek belirtelim? Peygamberimizin davranış şeklidir. O peygamberimizin Kur'an'ı uygularken olan sünnetidir, davranış şeklidir. Nedir mesela peygamberimizin sünneti? Bu açıdan bakarsa bizim uygulamamız gereken, bize örnek olan sünneti. Ramazan'dayız. Ramazan gelince peygamberimiz oruç tutmuş. İşte bu peygamberin sünnetidir. Peygamberin diğer bir sünneti işte peygamberimiz namaz kılmıştır. Namazlarına titiz olmuştur. Peygamberimizin sünnetidir. Elindeki imkanlarla fakirlere vermeye çalışmış, cömert olmuştur. Bu peygamberimizin sünnetidir. Domuz eti yememiştir. Leş, kan, Allah'tan başkası adına kesilenler gibi Kur'an'ın haram kıldıklarının hiçbirini peygamberimiz yememiştir. Onun ahlakı Kur'an ahlakıdır. Bunların hepsi işte bunları yapmak veya yapmamak hepsi peygamberimizin sünnetidir. Bir de peygamberimizin şöyle uygulama var. Dikkat edin, bizi ilgilendiren dini açıdan bağlayıcı bir yani bir sünnet varsa işte o Kur'an'ın peygamberimizin hayata geçirmesidir. Bir de şunlar var ama peygamberimiz diyelim Kur'an gelmeden önce de yemek yiyen bir insan. Peki peygamberimiz ne yemek yiyor? Yani gidip de Türkiye'den içli köfte yapanlar peygamberimize Türk mutfağını sunup da onu mu yiyor? Japonya'dan gelip biri sushi mi yapıyor? Yok, hayır. Araplar o dönemde ne yapıyorsa onu yiyor. Yani o dönemde Mekke'de, Medine'de yenilen yemek neyse onu yiyor. Peygamberimiz ne giyiyor? Etrafındaki insanlar ne giyiyorsa onu giyiyor. Peygamberimiz bir mobilya tasarımcısı mıydı? Yok, millet nasıl oturuyorsa yerde öyle oturuyor. Yani şöyle bir şey geçiyor mu? Yani hani Kur'an'da geçmiyor da hadis literatüründe şöyle bir şey var mı? Herkes masalarda oturuyordu. Peygamberimiz hepsini masalarını falan çöpe attırdı, ettirdi. Yer sofrasına oturttu. Herkes pasparlaktı. Peygamberimiz herkese sakal zorla bıraktırdı. Bütün etrafı hepsi sakallı oldu. Herkes o dönemde ceket kravat giyiyordu da peygamberimiz çıkarttı işte onlara falanca cübbe entari giydirdi. Herkes o dönemde şöyle bir ayakkabı modeli vardı. Yani peygamberimiz moda tasarımcılığı yapmaya kalkmadı. Ee, endüstri tasarımcılığı da yapmaya kalkmadı. Mobilya e, şekilleri çizmedi. Tabak desenleri oturup kimseye yapmaya kalkmadı. Niye? Çünkü Kur'an'ın bunlarla ilgili bir hükmü yoktu. Kur'an'ın hüküm koymadığı konularda peygamberimiz ne yaptı? Kendi geleneği neyse evvelden alıştı onu değiştirdi. Tam tersi peygamberimiz zaten var olan geleneğini değiştirseydi Dinle ilgili bir şey mi diye birçok insanın aklına gelirdi. Biz o dönemi anlatan tarih kaynaklarına da baktığımızda şunu görüyoruz. Peygamberimizi öldürmeye kalkanlar da sakallıydı, cübbeliydi. Bugün onların birçoğunu birçok kimse görseydi yahu ne mübarek kişi, evliya falan diye birçok kimse herhalde Ebu Cehil'in, Ebu Leheb'in eline sarılırdı. Çok mübarek bir evliya falan, işte kafada sarık falan var, o mo diye. Ebu Cehil'in, Ebu Leheb'in eteğini öpmeye kalkan çok adam çıkardı tahminim. Sarığa cübbeye prim verenlerden. Hepsi sarıklıydı. Peygamberimizi yok etmeye kalkan karşıdan gelen orduya baktığınızda birçok kimseye filmi seyredilse ya ne mübarek adamlar, herhalde bu bizimkilerin, Müslümanların ordusu falan derlerdi herhalde onların filmi olup da bugün birilerine gösterebilsin. Değildi. O dönemdekilerin de bu kıyafetiydi hepsinin. Ha o zaman bu kıyafete dinsel bir anlam yüklemek için hiçbir neden yok. Tabii ama birinci, tabii buradaki delilimiz şu. Kur'an'da bu kıyafetlere dinsel bir anlam yüklenmemiş. İkincisi de tarihsel olarak baktığında, deminkini özetlemek gerekirse, o dönemdeki insanların giyim tarzları ve davranışlardı. Bugün hep bunu belirtiyorum. Çok değer verdiğim ilahiyat hocaları var. Adlarını vereceğim, belki rahatsız olurlar diye vermeyeceğim. Yani çünkü karşı taraf onları eleştiriyor diye. Dinler tarihinde, din psikolojisinde, kelamda, hadiste, birçok alanda, fıkıhta çok değerli hocalar var. Şu anda birçoğunun yüzü gözümün önüne geldi. Çok değişik fakültemizde. Büyük bir kısmı sakalsız. Ve emin olun bazıları sanki onlar akıl edemediler yani sakal bırakmayı dinin bir hükmüymüş gibi. Ya böyle sakalsız adam mı olur ya? Adam kelam alanında hiç kimsenin yapmadığı çalışmayı yapmış, ortaya koymuş. Yani adamın bir sakalı olmaması üzerinden onu karalamaya çalışıyor. Kendi işte şeyhinin sakalı veya kendinin sakalı varsa ondan bir dini rant elde etmeye çalışıyor. Manevi bir rant da olabilir, bu maddi bir rant da olabilir. Yani sakalı dinselleştirdiği yetmiyormuş gibi bir uydurma, bir dinselleştirme bu. Aynı zamanda günümüzün çok değerli ilahiyat veya diğer alandaki akademisyenlerinin birçoğunu da sakal özelliği üzerinden değerlendirmeye çalışıyor. Böyle bir şeye geliyor.
Halbuki dinle alakası olan bir şey değil bu.
Tabii hiçbir şey yok ya.
Yani tamamen kişisel bir tercih diyelim.
Kur'an e, hiçbir yerde kıl tüy bırakmayla ilgili öyle bir kimseye sünnet falan veyahut da farziyet yüklemiyor. Bir de işin kötüsü literatürde sakalı kesmek haram diye geçiyor. Yani orada da bir enteresanlık var. Bırakmak sünnet diyorlar ama kesmek haram diyorlar. Ya haramdan kaçınmak farzdır. Yani aslında bırakmak, yani ona kesmenin haram olduğu söylenerek sakal bırakmak aslında sünnet başlığı altında farzlaştırılıyor. Nasıl oluyorsa ona, onlara sormak lazım. Yani kesmeye haram, bırakmaya sünnet diyorlar büyük bir kesim.
Hocam bazı